Bir bölgede ödem varsa, hasar varsa, durmak istiyorsak neden bir an evvel onarım sürecine geçsin diye vücut. O zaman seçeceğimiz enjeksiyon kortizon koşullandırılmış serum yöntemini kullanıyoruz. İkisi de antiödem etkili. Dokuda hasar varsa, kasta, tendonda, bağlarda yırtık yöntem P R P olmalı. Bitkisel homeopatik maddeler içeren enjeksiyonlar da çok uzun zamandan beri kullanılıyor ve özellikle Alman ekolü bunlardan çok yarar bildirmiştir. Omurilik veya vücuttaki sinirlerle alakalı bir ağrı varsa bunu bloke etmemiz lazım. Siniri lokal anestezi enjeksiyonuyla bloke etmeniz gerek. Bu kolda, sırtta, gövdede ya da bacaktaki sinirler olabilir. Blokaj yeterli değilse biraz daha merkeze doğru bloke etmeniz lazım. Omurgaya, omuriliğe epidural enjeksiyon yapmak lazım. Gevşeklik varsa bağ dokusunda, eklem ligamanlarında, eklem kapsülünde veya bunlarla alakalı çevre dokularda gevşeklik varsa, bu eklem gevşekliğine sebep oluyorsa ya da omurga gevşekliğine sebep oluyorsa burada yapılması gereken proloterapi.